Oy, bu hava ne böyle ya? Bu hava ne ya böyle? Evet, soru cevap videosu geldi. Yani bu videoyu 3. videom olarak çekeceğimi hiç düşünmezdim ama artık soru cevap videosu yapmam gerekiyormuş gibi hissettim. Niye hissettim? Götüm kalktı çünkü. O yüzden de bu soruları size Instagram üzerinden dedim ki bana sorun. Siz de sordunuz. Ben bu soruları aldım. Ama bu soruları asla tek başıma cevaplayamayacağım. Çünkü mistik sorular sormuşsunuz. O yüzden bu bok gibi ışıktan içeriye gidiyorum ve agalarımın yanında siz beni asla görmüyorsunuz şu an, değil mi? Görüp. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya?
Geleceğim.
Oo, tamam. Gidiyorum içeriye ve
Benim paletlerim. İki paleti birbirine birleştirdim.
bu agalarla birlik iki paleti birlikte mi?
Koltuğu kırdın ya, oyun konuşuyoruz nasıl yapacağız diye.
Baksana. Şuna bak.
Peki siz benim şu çekim açıma... Ne? Oğlum ben mi kırdım lan onu?
Bak.
Yes.
Sen üstüne atlarken kırdın bunu.
Siktir, harbi mi diyorsun?
Aynen. <laughs>
O zaman soru cevap vakti.
Evet.
Ediyor. Pardon, prodüksiyon düzeltmesi hocam ya.
Pardon hocam. Şimdi şöyle bir durum var.
Aha, aynen.
Ben insanlardan soru sormasını istedim. Ve sordular. Ve sordukları sorular bok gibi bu arada. Bak.
<laughs> Ya kamera arkasında bizde.
Kamera arkası Oğuzhan Uğur ekibi mi? Çok iyi. Bok gibi sorular. Soruların hepsi bok gibi.
Bravo!
Alkış. Eyvallah eyvallah. O yüzden de ne yapacağımı bilemedim. İçlerinden yaklaşık 30 tanesini falan ayırdım. Bunlar da yine güzel sorular değil ama aralarında birkaç tane böyle konuşulabilecek konu var. O yüzden ilk soruyla başlıyor muyum?
Evet, let's go.
Yay.
Ya şöyle bir kendinizi göstersenize.
Ben
Hayır, hayır.
Şu tipiniz o
gösteremem.
Hayır, hayır.
kadar komik ki.
Buraya. Biraz kaybettim kendimi. <laughs> Gerçekten.
Oha. Tamam. Soru cevap videosu abi bu. Evet. Soru cevap videosu. İlk soruyla direkt başlayacağım. Bu soruyu soran kişi inanılmaz biri bu arada. Çünkü bu soruyu Fure sormuş.
O bizim
Oy.
Evet.
Ne geliyor?
Ve demiş ki 18 yaşındaki Ali'ye ne demek isterdin?
Pure geliyor. Ay daha güzel soru bu arada.
Yani zaten
Gerçekten bu arada ya sorulan sorular içinde iyi sorulardan bir tanesiydi. Size bakmamak inanılmaz zor bu arada yani. Ama siz yoksunuz abi.
Arada bak abi ya, sıkıntı yok.
Çıkardım. Yok yok, çıkardım aklımdan. Abi 18 yaşındaki Ali'ye ne demek isterdim? 18 yaşında ben neredeydim lan?
Arıyorlar şu an seni.
Üniversitenin ilk senesi.
Polisler geldi kapına şu an.
O lan.
nasıl üniversitenin ilk senesi oğlum?
Tam.
Sen kaç yaşında mezun oldun liseden?
Yo doğru, 17'de üniversitedeydim ben. Üniversitenin ilk senesinde oğlum, üniversitenin ilk senesinde ben 17 yaşındaydım.
Nasıl oğlum? Oha!
Daha 18 olmamıştım. Hatta üniversitenin ilk 3 ayı falan ben barlara gidemiyordum.
Ya kimlik sorarlarsa bardan çıkartıyorlardı beni. 17 yaşındaydım çünkü ben. Üniversite ilk geçtiğimde. Böyle bir bilgi. 18 yaşındaki Ali'ye üniversitede çok gezme, çok içme demezdim. Tam olarak çok iç ve çok gez derdim abi. Hiç pişman değilim. Bu kadar. 18 yaşındaki Ali'ye vereceğim tek tavsiye bu. Bir sonraki soru.
Let's go.
Bir sonraki soru. O soru bok gibiymiş çünkü. Ali çok bakımlı duruyorsun. Ne tür bakımlar yapıyorsun demiş. Şimdi burada ben size döneceğim abi. Bunu size sormam lazım. Ben...
Reklam mı girecek burada yoksa?
Aa, hayır.
Ne?
Bu videonun bir sponsoru yok.
Ne tür bakımlar yapıyorsun lan?
Evet.
Sabah kalkınca yüzünü yıkarsın.
Yıkarım doğru.
Tamam.
Ben de bakımlı olduğuna kefilim.
Başka da bir şey yapmaz yani.
Odadan girdiğinde püfür püfür parfüm alırım. Yani iyi, iyi bir adamsın yani.
<laughs>
Nasıl oğlum? Ben günde bir paket sigara içiyorum ya. Nasıl temiz kokabilirim abi ben?
Ben ona birkaç kere aldığımı hatırlıyorum. Ya iyi olmalı.
Vay amık. Hiçbir bakım yapmıyorum.
Tam burada parfüm reklamı giriyor işte.
Götümüz. Of.
Oo.
Değil mi?
Böyle <laughs> şişesi geçiyor bir tane 50 milimlik doldurma.
Lan oğlum beleşe reklam yapma ya.
Bargello para vermez ama.
Oraya sansür koydum ben.
Tamam.
Yani editör koydu, ben koymadım. Editleri ben yapmıyorum. Ne tür bakım? Hiçbir bakım yapmıyorum. Bu kadar kardeşim. Bir videonun montajı için ne kadar uğraşıyorsun? Montajlamak zorluyor mu? Demiş. Bunun cevabını ben az önce verdim. Ben videoları montajlamıyorum. Editör yapıyor. Ve çok uzun sürmüyordur herhalde. Çünkü çok bir montajı yok yani.
Ya da bir
Bak montaj
Niye?
anda sağdan patlama soldan bir şey.
yapmayan adam.
Aynen aynen çıkar çıkar uğraşsın uğraşsın.
Bence hiç edit yapmasın Ali, böyle
Aha.
<laughs>
mal gibi gözüksün.
Soldan bir şey. Aynen aynen çıkar çıkar uğraşsın uğraşsın vurdur.
Hayır. Kovarım. Bir sonraki soru. Neden hep bütün cezaları sen çekiyorsun? Şimdi hoca buna cevap vermesi gereken kişi sensin.
Ben değilim abi.
Neden bütün cezaları ben çekiyorum hep?
Ya sen benimle bir anlaşma yaptın kardeşim. Bütün cezaları çekeceğine dair. Bana bir söz verdin. Ve bu anlaşmaya uyuyorsun kısacası abi. Ben şimdi anlaşmanın detaylarını söyleyemem.
Zamanında ben söylerim abi. Zamanında bu... Oğlum ne anlatıyorsunuz lan?
Ya. Hoca konuşuyor abi.
Abi burada önemli bir iş yapıyoruz Yex.
Konuşma lan.
Özür dilerim o zaman.
Adam.
Abi inanılmaz ya. Neden hep bütün cezaları ben çekiyorum? Çünkü yıllar önce bu adamı ben zorla vlog serisine başlattım.
Doğru.
Yaklaşık 3 haftalık gözümüzü ayırmadan izlediğimiz vlog videolarıyla <laughs> bu adamı başlattım. Ve başlatırken de bir yemin ettim. Videolarındaki en salakça, en insanların bunu da yapmazsın be sala Dediği şeylerin hepsini ben yapacağım dedim. Yapıyorum. Bu benim kaderim.
O zaman bu kadar izleneceğini düşünmemiştir belki. Bilemem.
Gerguluk.
Ama burada mevzu şuydu. Videolar izlensin diye Ali böyle şeyler yapacak.
Evet. Ama ya 1 milyon kişinin de boxer'la göle atladığımı görmesini istemezdim açıkçası yani. Böyle bir seçenek hakkım olsaydı onu geri alırdım. Sadece onu geri alabilirdim belki. Ya da ayağıma zoom atmadıkları bir video.
Oy.
Şiplere karşı neden bu kadar sertsiniz? Bak bu soruyu özellikle seçtim. Çünkü beni yayınlarımı izleyen bilir. İzlemeyen varsa eğer içinizde açıklamada Twitch linki var, yayınlara gelin. Hop, yayın yönlendirmesi.
Hadi bakayım.
Şiplere karşı niye bu kadar sertsiniz? Kardeşim ben sevmiyorum yani. Bu adam benim ev arkadaşım amına koyayım. Bize gay editi yapıyorlar ve ben akşam bu adamın suratına bakacağım, anladın mı? Hani nasıl yapacağım yani bunu, hani
Ya en basitinden
Abi bir de.
hiç onu düşünmüyorsunuz ya bu adam.
şey demen lazım. Yani biri senin babana böyle şeyler yapıp paylaşsa amına koyayım. Mesela
Abi evet yani düşün.
Oo bak argümana gel.
babanın hoşuna gider mi amına koyayım bunu?
Bunu düşünün abi.
<laughs>
Ship editi yapanlar bunu düşünün.
Babanı düşün.
O ne ya, küfür de etmek istemiyorum ama
Abi ship editi yok abi. Bunlar ucubedir. Ship editi yapan insanlar. Bu ucubeler bizim aramızda yer alamaz. O yüzden. <laughs> Neyse amına koyayım geç ya.
aynen öyle. Ya gay ship editi yapacağınıza shit post yapın. Bu kadar. Ship post değil ama shit post. Bunu burada bir
<laughs> Oy.
Oo.
aynen.
<laughs>
Düşünülmüş.
Oy, ship post değil shit post yeni sloganım bundan sonra benim. Neden sana verilen sarımsak dolu kaşığı yersen 100 TL vereceğim gibi şeyleri kabul ediyor deniyorsun. Bunu zaten az önce cevapladım. Bunu geçiyorum o yüzden.
Yapmak zorundasın abi.
Biri şey yazmış. Pırt yazmış. Bu çok komik olduğu için aldım bunu.
Oy.
Bu kadar. Sadece pırtı koyacağım ve geçeceğim.
Migos yazmış olmasın. Brr falan.
Birdenbire yayınlara başladın. Sonra YouTube, bir sebebi var mı? Var. Param bitti. Para kazanmak istiyorum.
Kedi de uyuyor amına koyayım.
Param bittiği için YouTube'a ve yayınlara başladım. O yüzden para kazanmayı hedefliyorum burada. Tek amacım da bu. Bir de bizimkilere sikko sikko cezalar çektirmek. Onun dışında başka hiçbir isteğim yok. Ekibin kedileri isimleriyle tam liste alabilir miyiz?
Oo, onların hepsini ezbere bilen tek adam sensin ama burada.
Şimdi bizim ekibin kedilerinde herkes kendi istediği ismi takıyor ve isterse onu söylüyor. Toplamda kedilerin bir sürü ismi oluyor abi.
Evet şimdi bak Voda'nkinden başlıyorum. Mia.
Tamam bu kadar.
Kolay.
O zaman o akım yoktu.
Kaan Bonibon.
Tamam.
Bizim Kıtır Jamal Cula Durden.
Aynen öyle abi.
Hürkan'ınki de Mazlum aynen Johnny aynen Spike Pulsar aka Empty Balls. Kardeşim.
İnanılmaz.
Kıtır'ın tagını unuttum. Kıtır'ın tagı da No Balls.
Evet, Kıtır'ın tagı da No Balls abi. Başka biri var mı lan?
AKA.
Kedi olan.
Başka yok şu anlık herhalde.
Yok bu kadar ya.
Tamam. Şila var bir de. Bu kadar. Şila.
Oo bak şimdi bu SS'i böyle şuraya koyacağım, tamam mı? Biri 6 ya yaklaşık bir 60 kere falan ekip ship videoları hakkında ne düşünüyorsun yazmış. Buna aşırı tilt oldum ama en çok tilt olduğum nokta ne biliyor musun? SS'de görecekler. Bu ship videoları hakkında ne düşünüyorsunun yanında bir tane de böyle sol üstte tekil bir kişi var. O da şey yazmış. Hanginizin gay olma ihtimali daha yüksek?
Ben cevabını vereyim.
Ver abi.
Ya.
Doğru.
Ya.
Ya yok oğlum, ondan sonra adamın...
Abi nedenini söyle, nedenini söyle çünkü dövüş filmleri sevmiyor.
Buraya kat girecek abi, hayır.
Abi evet ya, bu adam ben aksiyon filmi sevmiyorum dedi ya.
Evet. Abi dün dedi ki ben John Wick hiç sevmiyorum. Sadece hani size eşlik etmek için izliyorum dedi. O an anladım ben <laughs> demiş.
Gerçekten gay olma ihtimali daha yüksek.
Ya abi uzatmayın bu konuyu daha amına koyayım.
Abi hala bu bir hakaretmiş gibi konuşmaya devam ediyoruz. Çok büyük sorun var.
Ya bir şey diyeceğim.
Tamam ya.
Bunu bu arada söylemeyin ya. Ondan sonra adam babası arıyor. Çocuğa niye böyle diyorsunuz?
Ziyana'ya kat istiyorum.
<laughs>
Hayır abi. Burayı
Tamam. Muhabbetini koyma. Krinta.
Printa sikerim ben abi.
koyma.
Hepsini koy. Bu soruyu biraz daha size yönelik soruyorum arkadaşlar. Askere gidince sosyal medyada ne yapacağınızı öğrenmek istiyorum demiş. Şimdi bu planlarından bahsetmek istiyor musun öncelikle hoca? Sana soruyorum bunu.
Ya ben sadece şey diyeceğim. Askere gidip geldiğimi anlamayacak kimse.
O kadar yani.
Aynen.
O kadar planlı, sistematik bir şekilde videolar çıkmaya devam mı edecek?
Aynen. Zaten ayda bir tane atıyorum amına koyayım. Ya askere gideceğim 30 gün sonra döneceğim.
<laughs> Geri geleceğim. Bir tane atayım.
<laughs> Aynen.
Belki saçtan anlarlar hani geldiğimizi.
Aynen. Millet şey diyecek lan bu niye saçını kestirmiş ki amına koyayım falan diyecek ya. <laughs> Büyük ihtimalle.
Doğru.
İkimizinki de aynı boyda olacak ya.
Doğru gerçekten de. İyi, güzel. Mentorla neden aynı eve çıktınız? Paranız mı yetmedi demiş.
Aynen öyle.
Tam olarak paramız yetmediği için aynı eve çıktık bu arada.
Aynen öyle.
İstanbul'da yaşamak çok pahalı.
Evet.
Geçtim bunda. Kanalda oyun videosu çekmeyi düşünüyor musun? Bunu almamın sebebi zaten oyun kanalım olduğunu size söylemekti. O yüzden direkt gidin.
<laughs> Taktiğe bakın.
Bu adam full PR çalışıyor.
Full abi kendi reklamımı yapıyorum kendi videomda.
Evet abi.
Oyun videoları var kardeşim. Oyun kanalı var, oraya gidin. Trafiğin başındaki adam kim? O adam ilerlese trafik diye bir şey olmayacak.
Doğru.
Bak çok doğru bir tartışma konusu.
Her yola çıktığımda bunu düşünüyorum.
Şimdi trafiğin başındaki adam diye bir şey yok.
Çünkü İstanbul'da hep trafik var.
Herkes gaza basarken biz bir önceki daha delay'li basıyor. En arkaya kadar gidene kadar çok delay oluyor.
Ama en öndeki adam böyle smooth bir şekilde ilerlese diğerleri de onu takip etmez mi?
Ama şöyle düşün. Hayır, kırmızı ışık yanıyor, bekliyorsun. Arkada 30 tane araba var. Öndeki ilerliyor. Sonra onun arkasındaki, sonra onun arkasındaki, sonra onun arkasındaki. Elektrikli olsa hepsi otonom sürse hepsi aynı anda kalkar yeşil yandığı.
İnsanlar yavaş maymunlar.
Aynen öyle. <laughs> Abi nasıl kısacası?
İnsanlar yavaş maymunlar mı? Okey, tamam.
Hızlı maymunlar olsak herkes gazlar gider.
Dostoyevski.
Kardeşin Volkan bir haftalığına hayattan silinecek. Karşılığında 100.000 TL kabul müsün? Bir saniye bile düşünmem. <laughs> Bir hafta takılsın da ne olacak ki?
Şimdi bir şey diyeceğim. Ali bunu zaten Volkan geri geldiğinde fark edecek.
Aynen öyle ya.
<laughs>
Volkan'ın gidip geldiğini ben fark etmem bile. Bir haftalığına hayattan silinsin yeryüzünden. Bir hafta sonra geri gelsin 100.000 TL. Direkt okeyim. Bunu yapabileceğimiz bir kanal varsa lütfen bana iletin. Bir
Otomobil.
Oğlum bu
otomobil olsan hangisi olurdun? Sağ baştan alıyorum.
Audi.
Audi. Kinda.
BMW.
BMW. Sen ne olurdun?
Kesinlikle.
Götü büyük bir traktör olurdu.
<laughs>
Oy. Ben Jaguar olurdum.
Nasıl ya?
Ryan Reynolds'ın Bodyguard filmindeki bindiği Jaguar var ya. Tam o otomobil olmak isterdim.
Hiç içinde kekoluk yatmıyor mu senin ya? Böyle bir yanlamalı bir şey istemiyor musun yani?
Yok ya. Bende sıfır kekoluk kanka. Yanlamalı falan. Hız tutkunluğu da yok. Bende yanlama ihtiyacı da yok.
Vay be.
Hiçbirini istemiyorum o yüzden. Jaguar olurdum. Bir insana yıldırım çarpsa onu Azrail mi öldürmüş olur, Mikail mi? Ban yer miyim bu yüzden? Yemem.
Dünyada
Zamanında Porçay da aynısını yaptı. Kanalını neden daha önceden açmamıştın?
adam hapse girmedim ya.
Oh, wait, wait, wait. Kanalı neden daha önceden açmamıştın? Çünkü vaktim yoktu. Hala yok. Ama param da yok. O yüzden şu an açtım. Bir şey yazmış. Abi ayakların kaç numara? Cidden kötü bir amacım yok. Sadece sana bir hediye göndermek istiyorum yazmış. Bir sonraki soruda da şaka ayaklarını yalayacağım yazmış.
Ulan nasıl şaka bu ya?
46.
Zevki bilen bir arkadaş.
Yüreğimi hoplattı.
46.
46.
Bebek mezarı gibi amına koyayım.
Yani 46 numara. Bunu ne yapmak istersen artık. YouTube olmasaydı ne iş yapardınız diye bir soru var hoca. Hamsi Berrak sormuş.
Aa,
Bunu size soruyorum. Ben şu an zaten teknik olarak influencer marketing yapıyorum. Benim işim bu. YouTube'la daha çok yeniyim. Kardeşim aynı şekilde YX'te sen de bunu yapıyorsun.
Benim yok zaten YouTube kanalım.
ben homeless olurdum.
Evsiz mi? Direkt.
Ben şey yani hippie life yapardım komple her yerde.
Oo, karavanın da olur muydu?
Yok, çadır daha çok. Bisiklet ve çadır gibisin.
Süper oldu.
YouTube olmasaydı ne iş yapardınız?
Ha, sokakta çalardık be.
<laughs>
Oy, sokak sanatçısı, hipster life. Biz zaten çalışan adamlarız. Okey, devam ediyorum. Babamdan euro çalsam euro arttıkça günahım artar mı?
Artmaz.
Yapıştır.
Faiz günah mı?
Nasıl ya?
Günah artmıyor yani. Günah.
Ha, faiz günah olduğu için o sayılmıyor. O yüzden de günahı artmamış mı oluyor?
<laughs> Aynen öyle.
Ama mesela şimdi babanın cebinden 20 lira çalmanın günahıyla 40 lira çalmanın günahı aynı mıdır?
<laughs> Bilmiyorum.
Kesinlikle aynıdır ya.
Ya çalmanın günahı vardır.
Ya burada konsepte mi günah yazıyor yoksa tutara mı?
Ya bunu başkasına niye sana soruyor bu soruyu ya?
Abi ben Nihat Hatipoğlu gibi hissediyorum kendimi şu an.
İmam mısın kardeşim?
Devam. Efsane Milan kadrosunu ezbere sayabiliyor musun? Say lan.
Sayamıyorum.
Say.
Şevşenko, Pirlo, Zanetti.
Zanetti, Pirlo, Kaka.
Tsubasa var.
Konusunun...
<laughs>
Ben sayamıyorum. Var mı bir sponsorluk demiş. Var. Normalde tam buraya bir sponsorluk düşünüyordum.
Ha.
Sıçtık ya, bunu da geçiyorum. Hürkan abiyle birbirinize kaç şınav borcunuz kaldı bu arada abi? Seviliyorsunuz demiş. Eyvallah kral.
Bakayım, bayağıdır yaptırmıyorum gerçi de.
Ben de bayağıdır yaptırmıyorum. <coughs> Öksürdüm.
Bakıyorum.
Oğlum ben hastayım hala. Ama benim bayağıdır yaptırmıyor olmamın sebebi Hürkan'ın bana olan borcundan daha fazla borcum var benim Hürkan'a.
Abi benim 249 sınavım var.
Ha.
<laughs>
Benim de 163 tane var. Ya şimdi ben bu adama 5 tane çektirirsem bu adam bana 50 tane çektirebilir gönül rahatlığıyla.
Değil mi?
Onun korkusundan ben asla dokunmuyorum. Ama
Daha public bir yer bekliyorum. Ve işinle alakalı olmayan public bir yer. Hani hayatını karartmayacak ama senin canını sıkacak public yerler bekliyorum.
hayır ya, lanet olsun ya. Hadi bakalım göreceğiz. Geçtim. Hiç ekipten birinin götünü gördün mü? Gay misin ve Umut'la çıkıyor musun?
Dün.
Ya ne plan yapıyorsunuz lan? Şimdi gay misin ve Umut'la çıkıyor musun? Öncelikle
Çok iyi soru.
ya bu bilmiyorum ya. Bu amına koyayım. Bir önceki videom benim yanımda sevgilim oturuyor ya. Bana gelmişsiniz. Şimdi kız bunu görecek. Bana diyecek ki niye bunu soruyorlar? Sizin aranızda bir şey var mı diyecek. Var. Söylemeyin anlamasın kardeşim.
<laughs>
Editör sadece başındaki bilmiyorum yağı koyup devam ettirecek. <laughs>
Aynen.
Hiç ekipten birinin götünü gördün mü'nün cevabı
Abi herkes arkadaşının götünü görüyordur ya.
abi ben aynen hepsinin götünü gördüm.
Allah Allah, bu nasıl soru oğlum?
Onlar da benim götümü görmüşlerdir muhtemelen.
Yani açık bir şekilde mi? Bir dakika. Nasıl bir göt gördün abi?
Ha, bilemiyorum. Ben açık bir şekilde gördüm.
Ha, bilemiyorum.
Nasıl gördün ya?
Açık bir şekilde mi gördün? Nasıl ya?
Hepimizinki herif.
Oğlum gece gelip açtın mı lan?
Na?
Benim öyle bir anım yok.
Oğlum bu nasıl bir kamera kalitesi ya?
Yani.
Oğlum oraya sansür koymam lazım şimdi yani. Sansür koymaya her zaman üşenirim. Benim de yok amına koyayım.
Bende de yok oğlum, şu an çok şüpheye yattım amına koyayım.
Biri şey yazmış. Emre abimi Hürkan abim yazmak istemiş.
Ama Emre abimi Hünkar abimi yazmış.
Vay ama.
Dostum.
Bunu <laughs> almamın tek sebebi o. <laughs> Hünkar abi.
İlk kez duymuyorum bunu. Oğlum benim onu lise onur belgesinde falan yanlış yazmışlar. Hünkar yazıyordu.
Abi Hünkar abi ya, inanılmaz. Bundan sonra sana Hünkar abi diyebilir miyim reis?
Bana artık çarpmıyor yani. İsim
Hünkâr baba.
Harbi mi?
hataları bana artık vurmuyor. 16 yaşımdan beri vurmuyor abi.
Lanet olsun. O zaman devam ediyorum. Denediğin ama bir daha asla yemem diyeceğin yemek var mı?
Hem de 3 tane.
Ram kebabı.
Ram kebabını bir daha denemek istemiyorum. Yok.
<laughs>
Ne gülüyorsunuz lan?
Tamam, pardon pardon.
Ram kebabını denersin abi.
Ne yemezsin abi? Ne yedin ne yemezsin?
Baba o mentorun videosundaki solucanlardan ne larva mıydı, solucan mıydı, neydi o?
Onlar bayattı biraz.
Ya 2 hafta açıkta beklediği için bok gibiydi. Onlardan bir daha asla denemem. Eğer ekip...
Soslu solucan.
Ne yapacaksın?
Soslu solucandı onlar.
Oy, bolognese sosla yapacaksın onu.
Öyleydi.
Kıyma domates. Eğer ekipten herhangi biriyle 3 gün bir odada kalmak zorunda olsaydın kim olurdu?
Yani zorunda olmadık ve çok uzun süreler ayakkabılarda kaldık abi maalesef.
Çok güzel. Bir hafta falan geçirdik yani.
Ama burada 1v1 atmaktan bahsediyor herhalde.
Nasıl yani?
Nasıl ya?
Bir odada kalıp birbirimizi mi dövüyoruz ya?
Hayır ya, bir odada kalacağız böyle biriyle.
Hayır abi.
Mentorla kalırdım muhtemelen bu arada.
Ya yaptık zaten yani. Kalmışlığımız var.
Çünkü
İlk evin ilk eşyası yokken.
Hürkan uyurdu. Hürkan'la sıkıcı olurdu o yüzden.
<laughs> Net uyurdu.
Hürkan uyurdu. EX ağlardı. Ya ben çıkmak istiyorum amına koyayım buradan artık diye. Sen çıkmaya çalışırdın sürekli. En chill bu adamla takılabilirdim diye düşünüyorum.
Doğru.
Ya da Vodak.
<laughs> Ama
Oho!
Vodak.
internet varsa odada.
Vodak Steam'deki alıp şöyle şöyle göbeğinin üzerine yerleştirip onu 5 saat falan oyun oynardı.
Evet ya, inanılmaz.
Mentorun sana yaptığı şakalardan dolayı hiç kırılıyor musun? Yok.
Hayır abi, adam hepsini baştan kabul etti.
Oğlum
Evet, önden bu dediğim gibi benim kaderim. Eskiden yaptığınız ama tekrar izlemeye utandığınız herhangi bir videonuz var mı? Varsa nedir? İlk videom falan diyormuş.
Var, ben gizliye aldım.
<laughs> O hangi video lan? Hangi video lan?
Söylemem abi.
ben 20 liraya soyunur musundan çok utanıyorum. Ama silemiyorum.
Harbi mi?
Aa abi bir de o videoda 2-3 milyon izlendi
Oğlum ama
O video iyiydi.
amına koyayım.
Niye iyiydi olduğunu bilmiyorum ama.
sahilde falan bağırıyoruz ben giyindim.
Evet abi,
Çok
O bir de
sahilde
ofensif abi ya.
çok yabancı tarz bir videoyu
bağırdın. Ama
Ya ben
planladım.
yine de orada mesela
KSI izleyip çıkmıştım evden.
<laughs> Evet.
evet çok belli oluyor ama o özgüven iyi görünüyor ya. Yakışıyor o özgüven.
Güzel özgüvendi. O özgüvenin sebebini de biliyorum ben ama.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Hürkan Beyler Viewfinder'ın finalini ne zaman çekecekler acaba sorar mısınız?
Gelsin bana sorsun.
Tam olarak onu diyecektim. Ya bunu
Belki yoruma yazmıştır.
Evet. Yazmadım.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Oğlum aşırı merak
Reels izliyoruz
Abi
Bir tane
ettim ya.
kardeşim.
Reels'a kilitledi ya.
evet, çok iyi tablo yapmış adam da.
<laughs>
İyi tablo yani, güzel.
Oy, harbi iyi tablo.
Hani şu Instagram'da ekran neden parlıyor bazı postlarda sizce? Bazı postlarda parlaklığı açıyor ya.
Kendi kendine mi açıyor?
Evet, sizde olmuyor mu?
Hayır.
Hayır.
O postla alakalı bir şey değildir.
Nasıl lan? Bak bak, bu daha kısık. Bu daha parlak.
Lan videonun.
Hayır, parlaklığı yavaşça açıyor abi.
Videoyla alakalı bir şeydir o.
Bunu yorumlara yazsınlar mı?
Bunu yorumlara yazsanız.
<laughs> Ona da
Instagram neden bazı Reels videolarında parlaklığı arttırıyor ve bazılarında kısıyor?
Onu iPhone yapar.
Bunu yorumlarda istiyorum. Son soru.
iPhone özelliği.
Evet.
Peluş sormuş.
Son soru.
Bir duyunu kaybetmek zorunda kalsan ve bu sana bırakılsaydı hangi duyun olurdu?
Ya hep şöyle sorular falan da sorabilirlerdi ama daha çok kişisel sormuşlar.
Evet. Bu sorular bence çok okey. Peluş, teşekkür ediyorum. Buna ben cevaplarınızı harbiden merak ediyorum. Bu bir duyunu kaybetmek zorunda kalacaksın ama tercih senin.
Bir duyunu kaybetmek istesen mi?
Hangisini şey yapardın?
Koku.
Koku mu? Ama yediğin hiçbir şeyin tadını da almayacaksın artık.
Sıkıntı yok.
Yani gidiyor direkt.
Görememekten ya da duyamamaktan daha iyidir abi.
Koku.
Koku mu?
Ben tat.
Koku abi ikna oldum ya.
Tat yani koku da tat aynı şey değil mi?
Nasıl lan?
Ya tam olarak aynı şey değil ama mesela kokuyu götürünce tat da gidiyor yani direkt.
O zaman tat daha mantıklı oldu yani.
Nasıl gidiyor abi?
Abi çünkü yediğin şeylerin tadını hissedebiliyor olmanın en büyük sebebi koku.
Hayır abi öyle değildir tam olarak ya.
Yok. Nasıl ya?
Öyle
O
Abi bak şu an bu
abi.
boost veriyordur o ya.
dediğin yüzyıllara karışacak.
Nasıl ya?
Bak öyle düşün.
Bak
Aynen öyle.
100 yıl
Aynen öyle.
şimdi ya.
sonra YouTube'a yazınca çıkacak. Millet de seni bu yanlış info bilmesini istemezsin.
<laughs>
Peki ya doğru infoysa?
Bakayım.
Yorumlara yazın deyip burada şey yapıyorsun.
Tat koku aynı şeydir yazayım mı Google'a?
Hoca taktiği yapıyorsun bunu.
Tat koku aynı şeydir yazma. Kokusunu almadığın bir şeyin tadını alabilir misin yaz.
Bunu almadığım bir şeyin tadını alabilir miyim? Soru işareti.
Oy.
Ne diyor?
Nasrettin Hoca fıkraları.
Oha. Abi söyle, söyle. Ver bana cevabı.
Abi bu verdiğin o kadar saçma fact ki kimse bunu onaylamamış yani, anladın mı? Ya da reddetmemiş çünkü farklı şeyler.
Sen bayağı götünden mi sıktın bunu?
Evet.
Ya abi niye araştırmadın o zaman biz?
Abi ilk başta Nasrettin Hoca fıkraları çıkıyor yani.
Ya bilmiyorum, ben de koku derdim herhalde ya.
Koku abi.
Ama mesela nasıl kokuttuğunu da bilemeyeceksin.
Bakayım.
Komşusunu yazmış. O yüzden Nasrettin Hoca. Çok özür dilerim.
<laughs>
Ya amına koyayım ya.
Kusura bakma.
Böyle işte ben koku diyorum ya buna. Bu kadar. Başka soru yok. Yani düşünün o kadar soru içinde ki yani 500-600'den fazla soru vardı. Hepsine baktım yaklaşık 2,5 saat boyunca. 30 taneyi zar zor bulabildim. Bence burada biraz kendinizi sorgulayın ve daha düzgün sorular sormayı öğrenin kendinizi sorgulayarak.
Falan.
Oo.
Bana sormadan önce kendinize sorun.
Oo. En son biyoloji hocamdan böyle bir azar işitmiştim kardeşim.
Evet, bana sormadan önce dediğim gibi kendinize sorun. Bir de kanala abone